Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bir akletme platformu oturumlarında daha beraberiz. Bir önceki oturumumuzda Resul ve Nebi kavramlarını ve Allah Resulü'nün beşer kısmını, insan boyutunu, insani boyutunu çok detaylıca konuşmuştuk.
Evet.
O konuşmayı izlemeyenlerimiz orayı özellikle izlesinler, onu da belirtelim.
Evet.
Çünkü aslında bu oturumumuz onun devamı niteliğinde, bir ikinci ders niteliğinde.
Evet. Evet.
Şimdi biz nasıl mutedil, dengeli, Kur'an merkezinde ama ilim üzere, zan üzere olmayan bir berrak, aklederek nasıl bu berraklığı sağlarız? Biraz bunu konuşacağız bu oturumda da.
İnşallah. Tabii. Bizim bir Nimetullah hocamız vardı. Siz de tanıdınız kendisini.
Evet.
Ona bir problem geldiği zaman o derdi ki çok kolay derdi. Mesela birisinin derdi var, hastalığı var veya ekonomik sıkıntısı var veya herhangi bir konusu var değil mi mesela? Çok kolay derdi. Ben belli bir süre beraber oldum kendisiyle. Elhamdülillah. Onun için de Allah'a hamd ediyorum. Gerçekten değerli bir insandı. Japonya'da uzun yıllar kalmış kendisi. Derdim hocam nasıl kolay? Çok kolay derdi ya. Nasıl kolay hocam derdim ya. Yani çünkü bazen bazı büyük meseleler gelirdi. Çok kolay. Hemen derdi iki rekat hacet namazı kılalım. Hadi bakalım herkes abdestini alsın derdi. Başlardık hemen herkes abdest almaya. Abdestini alırdık. Hadi bakalım Allahu Ekber namaza başlardık. Namaz biterdi. Ondan sonra efendim iyi bir dua ederdi. Hastaysa hastalığı için, dertliyse derdi için. Cenab-ı Hak buyuruyor ya, namaz ve sabırla Allah'tan yardım isteyin diye. Tam onu yerine getiriyor yani. Dolayısıyla ondan sonra dua ederdi. Derdi hadi bakalım şimdi yapmamız gereken neler? Onun için oturur konuşurduk. Yapmamız gereken için yola çıkardık. Vallahi bu meselelerin çözülmesi çok kolay. Kim zorlaştırıyor kardeşim bunları ya? Yani kim bunları karmaşık hale getiriyor ya? Ben bunlara çalışırken değerli Bülent hakikaten belki arkadaşlar yanlış anlayabilirler. Çok kolay dediğimize. Ama şu var, gerçeklik o kadar zor değil ki. Elimizde de bir pusula var. Bu Allah'ın pusulası ya. Bu pusula varken yani şaşırmak mümkün değil ki. Yani Müslüman ulema veya bu konularda konuşan insanlar bazen dillerini çok bozuyorlar. Bu meseleyi bir kargaşa, kavga, karşılıklı hakaret seviyesine getiriyorlar. Halbuki biz kardeşiz. Bir, iki, bir de fikir sükuneti istiyor. Yani fikir sükunet ortamında tartışılacak ve yani biz birbirimize bu noktada saygı duyacağız. Çünkü müminler birbirlerinin hem velileridirler, hem kardeşleridirler, hem bir duvarın işte tuğlaları gibidirler. Yani müminler birbirleriyle alakalı çok önemli bir bağları var. Dolayısıyla bizim kendileriyle olan diyalogumuzda güzel bir dil kullanmamız gerekiyor. Yani o işte zındık diyor mesela, kafir diyor, bilmem efendim işte aşağılık adam diyor. Yakışıyor mu Müslümana? Yani peygamber düşmanı diyor, hadis düşmanı diyor.
Peygamber düşmanı diyor.
Bir tanesi hain diyor mesela. Bir dakika kardeşim ya. Bir dakika, nerede konuşuyorsun? Ormanda mı konuşuyorsun? Nerede konuşuyorsun sen? Yani kendi kimliğini ortaya koyuyorsun aslında bunu konuşurken. Yani bu noktalara müsaade etmemek gerekiyor.
Peki nerede şaşırıyoruz? Nerede yanılıyoruz? Vallahi bu soru işte, bu soruya cevap arıyoruz biz. Muhammed Aleyhisselam'ın bir müminlik konumu var. Bu zahiri plandadır. Müslimlik. Bir de nebilik ve resullük var. Resullük. Şimdi bakınız. Bu ikisi çok önemli. Şundan dolayı çok önemli. Biz nebilik ve resullüğe iman ediyoruz. Bu çok mühim arkadaşlar. Ve bunların alanı gaybi alandır. Ve bunlar melekten, Cenab-ı Hak'tan vahiy alırlar. Ve bu aldıkları vahiy beşer olan Muhammed Aleyhisselam aracılığıyla ama Resul ve Nebi sıfatıyla insanlara aktarılır ve onların pratiklerini Muhammed Aleyhisselam mümin olarak yaşar. Nebilik ve Resullük alanı iman alanıdır, gaybi alandır. O da kendisinin Nebi ve Resul olduğuna iman ediyordu. Bu çok mühim. Ashab-ı kiram Nebiliğine ve Resullüğüne iman ediyorlardı. Ama Muhammed Aleyhisselam'la beraber yaşıyorlardı. Dolayısıyla Nebilik ve Resullük Cenab-ı Hak'la Muhammed Aleyhisselam'ın bir bakıma Muhammed Aleyhisselam'a verilen bir görev olup gaybi alandaki bir sorumluluğudur. Daha doğrusu gaybi alanda verilen bir sorumluluktur.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz sana bu kitabı ancak hakkında anlaşmazlığa düştükleri hususlarda onlara gerçeği bütün açıklığıyla anlatasın diye, bir de iman edecek bir toplum için doğru yolu gösteren bir rehber ve rahmet kaynağı olsun diye indiriyoruz. Azim olan Allah doğru söyledi.
Nebinin buyurduğu, Resul'ün buyurduğu vahiydir. Yani şimdi Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından çıkan bir sözü vahiydir. Kategori edersek eğer bir sözü. Bir diğer sözü ve sünneti vahyin uygulanışıyla alakalı bazı pratikler olabilir. Mesela. Ama şu var, bu vahiy değildir.
Evet.
Bu çok mühim. Çünkü şu var, Cenab-ı Hak'la Muhammed Aleyhisselam arasında veya melekler arasındaki Nebi ve Resul konusunda, yani gaybi alandaki o mahrem alan ilişkisi bizim alanımıza girmiyor. Çünkü biz bundan sonra sual sorulmayacağız. Çünkü bizim örneğimiz Resullük ve Nebilik değil. Bizim örneğimiz Resul ve Nebi. Nebi ve Resulü de temsil eden Muhammed Aleyhisselam. Bu ikisi arasında çok önemli bir fark var.
Evet. Aynen.
Fark şu, yani valilik makamı ile vali arasında fark var. Birisi makam, birisi statü. Yani dolayısıyla valilik makamı valinin kendisi değildir. Diyorlar ki ya Muhammed Aleyhisselam'ın günlük beşeri işleriyle alakalı sözler kendisine aittir. Dinle alakalı sözleri ise vahiydir diyorlar.
Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz?
Kur'an şöyle bir hükümle kendisini sınırlandırıyor. Diyor ki buraya ekleme ve çıkarma yapamazsın diyor. Muhammed Aleyhisselam'a diyor bunu. Gaybi alanın bir özelliği var. Gaybi alanda ancak gayıpla alakalı bilgi varsa gaybi alanda biz bir şey söyleyebiliriz. Yani şöyle, mesela bir yere gittik, biz dediler ki Kur'an mahluk mudur yoksa ezeli midir? Ben şunu sordum hemen. Akletmeyi işte böyle de değerlendiriyorum. Dedim ki Allah ne diyor bir bakalım Kur'an'a. Ezeli mi diyor, mahluk mu diyor? Ya bu konuda bir şey yok. Yoksa konuşmaya gerek yok. Yani biz şimdi Mikail'le Cebrail arasındaki ilişkiyi merak ediyor muyuz? Nasıl bir ilişki var? Vallahi bilmiyoruz mesela. Ve Allah'la Cebrail arasındaki ilişki nasıl bir ilişki? Vallahi bilmiyoruz. Allah'la Nebi ve Resul arasında, Nebilik ve Resullük arasında nasıl bir ilişki var? Vallahi onu da bilmiyoruz. Zaten bilmemize de gerek yok ki. Biz mümin olarak sorumlu olduk, Müslüm olarak ve bunun sorumluluğunu yerine getireceğiz. Resul ve Nebi olmadık ki biz. Allah'ın Resullüğü ve Allah'ın Nebiliği dönemi bitmiştir. Ama müminlik dönemi devam etmektedir. Muhammed Aleyhisselam'ın o mahrem alanda, mahrem alan diye isimlendirelim dedik. Mahrem alanda bazı ibadetlerin yapılması konusundaki bilgisi Kur'an'ın çizdiği sınırlarla sınırlıdır.
Ve zaten onlar Kur'an'ın pratikleri.
Kur'an'ın pratikleri. Dolayısıyla vahiy demeleri mümkün değil. Vahiy demeleri için delil gerekiyor. Biliyorsunuz Resul'de sizin için örnekler vardır.
Evet.
Resullükte demiyor bak. Bu çok mühim.
Evet.
Bu çok mühim yani. Dolayısıyla bir şeyin vahiy olabilmesi için yani Kur'an'da bulunması gerekiyor. Veya Kur'an ona vahiy demesi gerekiyor. Muhammed Aleyhisselam bize mümin olarak örnekti.
Ahzab suresi 21. ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, andolsun ki Allah'ın Resulünde sizin için güzel bir örnek vardır. Azim olan Allah doğru söyledi. Birçok müfessire göre buradaki örneklik beşer olan mümin Muhammed aleyhisselama atfedilmiştir. Rasullük ve nebilik ise iman alanıdır.
Tabii o insanüstü değildi. Ama insanların en üstünüydü. Neden? Çünkü kainatın sahibi olan Allah ona bir makam ve mevki vermişti. Ona bir sorumluluk yüklemişti. Ya bir kere şunu baştan belirtelim. Bu çok önemli. Bir kere biz Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerine ve sünnetine tam hayatımızın merkezinde yer vermek zorundayız. Hazreti Ömer döneminde, Hazreti Ebubekir döneminde, Hazreti Osman döneminde onlar Muhammed Aleyhisselam'ı görmüşler ve beraber yaşamışlar idi. Yani onların hadis ve sünnet konusunda bir yazıya gerekleri yoktu. Ben böyle bakıyorum meseleye.
Fakat daha sonraki nesil, ya bir dakika bizim Muhammed'imiz var. Muhammed Aleyhisselam alemlere rahmet olarak gönderilmiş. Bir rehber, bir önderimiz var. Bunu nasıl yaşadı acaba mümin olarak deyip tabii ki bu bilgiler alacaklardı. Ama bu bilgiler de zan olarak geldi. Eksik geldi, fazla geldi bazen. Ama şu var, bazıları da uydurularak geldi. Ya düşünebiliyor musun Bülent? Bir şey söyleyeceğim sana. Yine parantez içerisinde. Bir insana iftira atan mı kötüdür? Yoksa ya bu kişi bir nebi ve Resul olduğu için Kur'an ölçeğinde değerlendirelim demek mi kötüdür ya? Çünkü bakınız İslam dünyasının en önemli problemi. Bakınız söylüyorum burada. Ülema ve ümeradır. Bu çok önemli. Çünkü neden? Ya düşünebiliyor musunuz? Mürtet hadisinin mesela bir örneğini duymuştum bir yerde. Doğruysa eğer. Bir Şeyhülislam'a geliyor öğrencisi. Muhammed Aleyhisselam'ın diyor bazı hadisleri Resul ve Nebi'nin şey olduğu söyleniyor diyor. Zayıf olduğu söyleniyor. Sen bunu söyledin ya diyor. Mürtet oldun diyor. Al da bozdur.
Buyurun cenaze namazı.
Ama diyor sen diyor bu ilim meclisinde olduğun için aynı zamanda da zındık oldun diyor. Bak bu mürtetlik hadisi var ya mesela İslam dünyasındaki ot bitmemenin en büyük sebebidir.
Nisa suresi 137. ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, iman edip sonra inkar edenleri, sonra yine iman edip tekrar inkar edenleri, sonra da inkarlarını arttıranları Allah ne bağışlayacak ne de onları doğru yola iletecektir. Azim olan Allah doğru söyledi. Bu ayette ve benzerlerinde, bu dünyada iman edip sonra inkar edenlerin cezalandırılmasına dair bir hüküm verilmemekte, daha çok ahiret hayatına yönelik bir uyarı yapılmaktadır.
Şimdi bunu kim uydurabilir? Ya vallahi bunu işte yani diktatör zihniyetli ümera ile insanlara hükmetmek isteyen hevasıyla, tamam mı? İnsanları zor durumda bırakan ülema arasındaki problemdir. Çünkü o ülemadan fetva alıyor o ümera. Dolayısıyla şu var bakınız. Biz hadisleri ve sünnetleri kendimize rehber ediniyoruz. Lakin şart şu. Onun yaptığı, onun söylediği sözler Kur'an'a ters olamaz. Onun söylediği, yaptığı hareketler Kur'an'a ters olamaz. Hele kendisine ilahlık zaten verilemez. Ya sözleri vahiydir ne demek ya? İşte konuştuk burada. Nebilik ve Resullük Cenab-ı Hakk'ın gaybi alanda kendisine vermiş olduğu bir görevdir. Kimse ona imrenmesin.
Evet.
Kimse, bak nebilik, biz onun müminliğine imreneceğiz.
Resullük ve nebilik bir makamdır. Gaybi alandaki bir makamdır. Biz o makama iman ettik. Muhammed Aleyhisselam da o makama iman etti.
Nebilik ve Resullük, önceki diğer elçilerde olduğu gibi vahyin insanlığa ulaşması ve tebliğ edilmesi amacıyla Allahu Teala tarafından Muhammed aleyhisselama da verilen yüksek makam, statü, sorumluluk ve görevlerdir. Muhammed aleyhisselam bu vahyi alıp ona hiçbir müdahale etmeden, ona bir şey katıp, ondan bir şey eksiltmeden insanlara ulaştıran ve rehberlik eden kişidir. Vahyi tebliğ etme sorumluluğu, nebilik ve resullük alanında olup onu yaşayıp örnek olması, beşer alanında Müslim ve mümin olan Muhammed aleyhisselamın şahsında mümkün olmuştur.
Evet. Biz Muhammed Aleyhisselam'ı örnek alıyoruz. Onun sözlerini kendimiz için rehber olarak görüyoruz. Lakin şu var, Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri olarak rehber olarak alıyoruz. Allah'ın sözleri ise, alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözleri ise vahiy olarak bize bildirilmiş. İkisi arasındaki fark nedir diye sorarsanız bir tanesindeki sözümüz şudur. Amenna ve saddakna, semina ve ata'na. Ama Muhammed Aleyhisselam'ın sözleri için Muhammed Aleyhisselam bizim için çok güzel bir örnektir demektir bize düşen diye düşünüyorum.
Fussilet Suresi 6. ayette Allahu Teala buyuruyor ki: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, ben de ancak sizin gibi bir beşerim. Bana ilahınızın bir tek ilah olduğu vahiy olunuyor. Artık ona yönelin, ondan mağfiret dileyin. Ortak koşanların vay haline. Azim olan Allah doğru söyledi. En'am Suresi 163. ayette Allahu Teala buyuruyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onun ortağı yoktur. Bana böyle emrolundu ve ben Müslümanların ilkiyim. Azim olan Allah doğru söyledi. Zümer Suresi 11 ve 12. ayetlerde Allahu Teala buyuruyor ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz bana dini Allah'a has kılarak ona kulluk etmem emredildi. Bana Müslümanların ilki olmam da emredildi. Azim olan Allah doğru söyledi.